Benim de artık takı kavanozum var. Bugün arkadaşlar birlikte takı kavanozu açacağız ve şöyle bir Sonny Angel'ımız var. İlk bunu açacağım. Benim bunlara zaafım var. Çok seviyorum. Umarım Pamuk Prenses çıkar. Cinderella çıktı. Tamam. Şimdi gelin birlikte takı kavanozuna bakalım. Ben bunun için daha heyecanlıyım. Şöyle kovboy çizmesi şeklinde bir kolye var. Zinciri harika. Çık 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 çık. Bakalım bu ne? <gasps> Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bunu arasam bulamam. Bayıldım. Bakalım bakalım. Şöyle bir bileziğimiz var. Bunu da takalım. <gasps> Ay, şöyle bir bileklik. Rengi o kadar tatlı ki bunu takmaya bile kıyamıyorum şu an. Böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu anlamadım. Aa, yıldız şeklinde kolye. Bu bana inanılmaz yakışır. Bayıldım. Aa, şuna bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Çevir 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 çevir. Şöyle bir kolyemiz var. Aşırı zarif. Şöyle bir tane daha kolye var. Şöyle balıklı bir kolye daha var. Aşırı tatlı, rengi turuncu. Dem Aksesuar'a çok teşekkür ederim. Bu tarz ürünler için Dem Aksesuar'a bakabilirsiniz. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.